Golbol Kest'ten herkese merhaba. Kadın milli takımımız 3. defa olimpiyatlarda yarı finalde. Ebubekir dostum hoş geldin.
Hoş buldum.
Kadın golbol milli takımımız Güney Kore'yi 6-3 mağlup ederek olimpiyatlarda yarı finalde Brezilya'nın rakibi oldu. Dostum bugünkü mücadeleyi izledin. Nasıl değerlendiriyorsun?
Bugünkü mücadeleyi ve mücadeleleri izledim. Bütün mücadeleleri izledim. Bizim grubumuzun karşı grubu tamamıyla sürklase ettiğinin resmini gördüm, izledim yani. Çin 10-0. Hem de dalga geçerek 10-0. İsrail 6-1 olmasa 6-1'de en son bir kapattım. Son 15-20 saniye kalaydı herhalde. Türkiye 6-3. Brezilya'da 2-0. Bizim grubumuz karşı grubu sildi attı. Ama yani bu yarı finale çıktık. Evet, çok çok sevinmemiz lazım. Çok mutlu olmamız lazım. Zaten hani buna mutluyuz tabii ki. Ama gidişatın iyi olduğunu düşünmüyorum ben. Yani bu maça kadar da biraz bekledim. Çünkü çeyrek final maçı her şeyden önemli maçtır. Yarı final, kendi yarı finale çıktığın zaman en kötü bronz madalya maçını oynamaya hak kazanmışsın demektir. Çeyrek final maçları o yüzden çok önemlidir. Yenmiş olsak dahi yani mutlu edici bir galibiyet olduğunu söyleyemem. Sadece yarı finale çıktığımız için mutluyuz. Ama çalan yani tehlike çanlarını çaldığını düşünüyorum bizim takım açısından.
Evet dostum, ben de yani bu turnuvada mesela önceki milli takımımız fiziken diğer olimpiyatlardaki olduğu gibi, dünya şampiyonlarında olduğu gibi bir milli takımımız olmadığı için yani ne kadar 6-3 bizleri memnun etmese dahi genele bakıldığı zaman bence turnuva özelinde çeyrek finalde böyle de olsa bu şekilde bir skorla yarı finale çıkmak yine iyi bir şey. Ama sen söylediğin gibi yarı finalde Brezilya, gruplarda 3-3 berabere kaldığımız bir takım. O maçın hikayesi daha farklı olacaktır. Finale çıkacağımızı düşünüyorum ben Brezilya maçında da nasıl olur nasıl olmaz. Skor farklı mı olur farksız mı olmaz. Ama finalde dediğin gibi Çin maçında çok da kolay bir maç bizi beklemiyor olabilir.
Ya İlmi, aslında ben bunu bu olimpiyat özelinde söylemedim. Şimdi bazı rakamlar vermek gerekiyor. Zaten bunlar herkesin ulaşabileceği kolay rakamlar. Turnuvada dördüncü maçımızı tamamladık. Bu maçların toplamında da 19 gol attık. Bu attığımız 19 golün 15'ini Sevda attı. Bunun 3 tanesini Fatma Gül, bir tanesini de sonradan oyuna giren Berfin attı.
Evet.
Şimdi şöyle bir durum var. Yıllardır özellikle
Ha bu arada Berk'in turnuvadaki ilk atışını gole çevirdi. Bu konuda da onu tebrik ederiz.
evet bu gerçekten bu bazı oluyor yani şeyde de olur ya, futbolda da olur ya, oyuna girer 88'de topla ilk buluşmasında gol attı.
Evet evet.
Özellikle yeni transferler de olur futbolda.
Ha Batshuayi Galatasaray'da mesela.
Aynen, topla ilk buluşmasında gol atar.
Aynen.
Yeni transfer der. İşte Flemings gelmişti. Buyon Flemings miydi neydi? Bir tane Gençler Birliği'nin oyuncusu vardı. İlk geldiği maç 5 gol atmıştı.
Hı hı.
Millet demiş ki millet demişti ki ne gol, nasıl bir topçu, ne olacak, ne bitecek.
Oo, Drogba'da ölüyormuş şimdi.
Sonra çöp çıktı. Hiçbir şey olmadı tabii ki Flemings.
Sonra 5 yılda 5 gol atamadı.
<laughs> Ya şöyle bir durum var. Benim anlatmak istediğim şey olimpiyattan bağımsız bir olay. Bu turnuvada kötü oynuyoruz. Bu artık bir gerçek. Kimse şey yapmasına gerek yok. Bizim standartlarımızın çok çok altında top oynuyoruz. Bireysel olarak kişileri özel konuşmak gerekirse Fatma Gül bence şut anlamında bu zamana kadar gördüğüm turnuvalardaki en kötü performansını sergiliyor. Yani bir etki, yani 3 tane golü var turnuvada. Özellikle bu maçta attığı gol için de söyleyeyim. Evet, bölgesel bir top attı. Ama yine zayıf bir toptu attığı gol. Güçlü bir topla o golü atmadı zaten. Zayıf. Hızı yavaş bir top. Rakibin tamamen rakibin hatasıyla yenmiş bir gol olduğunu düşünüyorum ben. Hani öyle güçlü bir atışta değil ki Fatma Gül önceden güçlü atışları olan bir topçuydu. Ve 17 yaşındayken bu güçlü atışları yaparken yaşı ilerlemiş olmasına rağmen, daha tecrübe kazanmış olmasına rağmen Fatma Gül'de belli bir geriye gidiş var. Bence şut anlamında bu bir. İkincisi yine üst üste iki tane top attı. Long ball'e çok yaklaştı. Evet, gole de çok yaklaştı o iki şutta. Ama üçüncüsünde gitti o long ball'e düştü. Yine şanslı olduğunu düşünüyorum. Brezilya maçında Brezilya'nın attığı şut direkten dönmüştü. Penaltıda. Fatma Gül penaltıyı öyle kalesinde gol görmedi. Bu maçta da karşı takım tabii ki Fatma Gül Sevda'ya nazaran daha iyi bir penaltı savunmacısı. Ama karşıdaki takım o kadar zayıf ki yani vasat, yani inanılmaz vasat bir takım var karşıda. Zaten bunu da görmüş olduk. Bizim grubun dördüncüsünü, karşı grubun birincisini kendi kalesinde gol yemeden yenmesi her şeyi gösteriyor. Karşı grubun vasatlığı apaçık ortada. Ve bu vasatlık içerisinde ilk yarıda da spiker de dile getirdi, TRT spikeri çok doğru söylüyor. Normalde bizim standartımızda bir takımın şu anda dedi bu maçı bitirmesi lazım belki dedi. Yani ilk yarıda teknik bitebilecek kadar kötü bir takım.
Ya biz de zaten bundan önceki yayınımızda bu şekilde yorumlarda bulunmuştuk.
Evet.
Böyle böyle olabilir diye, kendimize gelebileceğimiz bir maç olur diye düşünüyorduk.
Ben işte orada kendimize geldiğimizi düşünmüyorum.
Ki
Mesela dediler ya yayında. Ya diğer maçların ikinci yarısına nazaran daha iyiyiz. Ya diğer maçların ikinci yarısına nazaran daha iyiyiz değil.
hı hı.
Rakibin gelebilecek gücü yok. Rakibin gelebilecek gücü yokken kendi kalemizde gol gördük. Salih Hoca da demişti. Yani bu takımın bir de gol atma şansı yok. Gerçekten atma şansı yok. Topu alıp elimizde kaleye atarsak ancak gol atar. Zaten gol yediğimiz pozisyonda yani gol yemek için çabalamışçasına. Hani tabii ki bilerek yemiş bir gol değil de yani o kadar vasat bir şutu gol yedik. Rakibin zaten şutu yok. O kadar kötü bir takımda oynuyoruz. İlk yarıda teknik bitmesi gereken bir maç. Hadi ilk yarıda bitmedi. İkinci yarıda teknik bitmesi gereken bir maç. Ya benim burada değinmek istediğim şey hani şunu anlatmak istiyorum aslında. Sevda sakatlıktan döndü dedik. Sevda fiziksel olarak yeterli değil gibi duruyor dedik. Ama turnuva başladı. 19 gol attık. 15'i Sevda. Yani ben şunu düşünüyorum. Sevda 30 yaşına geldi. Ve hani milli takım kariyerini daha ne kadar devam ettirir, ettirmez bu bilinmiyor ki kapılar arkasında, hani kapılar arkasında derken ne derler? Dedikodu odaları deriz ya. Oralarda bu olimpiyattan sonra milli takım kariyerini sonlandıracağına dair söylentiler de var, görüşler de var.
Evet. <laughs> Kulislerde. Ya her olimpiyattan sonra, her olimpiyat esnasında öncesinde böyle bir söylenti oluyor.
Evet. Ha, şimdi söylentiyi gerçekleştirmiş olalım Hilmi. Bu söylenti gerçekleşti.
Hı hı.
Ya inan ki bunu üzülerek söylüyorum. Bu takımın dünya şampiyonasında hani bu haliyle söylüyorum. Sevda'yı çıkarttığımız anda Dünya Kupası'nda ilk üç hayal olur. Bu haliyle diyorum. Olimpiyatta yarı final hayal olur. Abi gol atamıyoruz ki. Gol atamıyoruz. Atamadığımız gibi
Çok basit goller yiyoruz.
saçma sapan goller de yiyoruz. Eskiden en azından dedik ki gol yemiyorduk. Şimdi gol yemeye de başladık. Fatma Gül'ü bana sorsan nasıl tanımlarsın diye. Abi gol yemez derim. Gol yemez. Penaltı yapar çıkartır. Bak penaltı yine çıkartıyor. O özelliğini kaybetmiş değil zaten. Ama gol yemez dersin. İyi topu da gol yemez. Kötü topu da gol yemez. Ama biri bir şey bir kere olur tesadüf dersin. İkinci olur. Ya hata da. Üçüncü olur. Ya artık bu ne tesadüf ne hata, demek ki istikrarlı bir şekilde bir düşüş oldu ortada. Reyhan bu maçta da toplar kaçırdı. Bu vasat takıma karşı bile toplar kaçırdı. Takımda genel bir düşüş var. Ben sadece şunu diyorum. İyi ki sevdamız var. Ve o sevda inşallah bu milli takımı asla yani uzun bir süre daha bırakmaz.
Ya
Bu takımın çok fırın ekmek yemesi lazım abi. Hani eğri oturup doğru konuşmak gerekiyor. Kendimizi kandırmamamız gerekiyor. Şu an için bizim milli takımımız açısından sevdasız bir takımın Avrupa Şampiyonası dışında derece elde etme ihtimali yok. Bu benim.
bunları turnuva bitiminde daha detaylı bir şekilde konuşabiliriz. Daha detaylı bir şekilde masaya yatırabiliriz bence de.
Yok, bunları dediğim gibi belki benim şu an söylediğim doğru değil.
Çünkü dostum bu şöyle bir durum var.
Turnuva bitiminde konuşmak gerekiyor ama bizim yarın bir Brezilya maçımız var.
Hı hı.
Abi kendimize gelmemiz gerekiyor. Brezilya'nın ben bugün Japonya'yı sahada ne hale getirdiğini gördüm.
Şaşırdık.
Yani Japonya maçlarının hiçbirini izlememiştim ki biz Japonya'yı konuşuyorduk değil mi? Yarı final rakibimiz Japonya olur gibi.
Evet öyle olur diye düşünüyorduk.
Biz de hata ettik. İzlemedik Japonya'yı. Bugün izledim. İki gol attı belki Brezilya ama sıfır golle kapattı. Bizim Sevda gibi çok büyük bir şutörümüz varken sadece 3 gol atabildik. Çin şu an inanılmaz bir top oynuyor. Onlar bu Brezilya'ya karşı 3 gol atabildi. Ve biz bugün çok rahat önde olduğumuz bir maçta da mesela 2-0 öndeyken de penaltı yaptık. 5-2 öndeydik değil mi? 5-2 öndeyken yine Fatma Gül'ün penaltısı geldi.
Evet.
Yani geride olmamıza gerek yok. Öndeyken de penaltı yapabiliyoruz. Bunu gerçekten anlamıyorum. Bu mental olarak büyük bir problem var takımda. Bireysel olarak hep ayrı ayrı mental bir problem var. Mental olarak yaşanan bir problem var.
Mental bir problem de yok. Fiziksel olarak da ikinci yarılarda çok düşüyoruz. Böyle bir maçta bile oyundan düştük. Yani böyle büyük bir mesela İsrail, Brezilya, Çin maçları yormuş diyeceğiz ama 2 gün üzerinden vakit geçti. Yani <laughs> sadece mental değil, fiziksel olarak da çok iyi durumda değiliz. Bundan dolayı enerjimizi doğru kullanmalıyız.
Ya ben İlmi şunu anlarım. Çin maçı oynuyoruz. Rakip karşıda çok güzel şutlar atıyor. Seni test ediyor. Fiziksel kapasiten yeterli değil. İkinci yarısı düştün. Brezilya inanılmaz bir savunma yapıyor. Gol atmakta zorlanıyorsun. Kendini yıpratıyorsun. Düştün. Düşebilirsin. İsrail zaten Lee'nin şutları ortada. Bugün Kanada'yı perme perişan etti. Ya ama karşıdaki Kore'nin şutu yok. Maçın başında hızlı bir şekilde öne geçtik zaten.
Biraz bu şey ya.
Yani şöyle ikinci yarısında fiziksel düşüklük yaşayabileceğimiz bir durum ortada yok. Yani o anlamda söylüyorum. Dediğim gibi 2 günde dinlendik.
Hı hı.
Ben tamamen yani takım içerisinde mental bir hani bunu diyorum ya, birebir bireysel olarak herkesin kendi problemleri olabilir. Takımın genel bir problemi olmayabilir. Fatma Gül'ün, Sevda'nın, Reyhan'ın hepsinin ayrı ayrı kendi içsel problemleri olabilir. Bunu bilemem. Yani Gültekin Hoca formsuz diyorduk ilk iki maç için diyordum özellikle. Öyle bir durumda kalmadı. Özellikle mesela bir tane topta Fatma Gül'ün yediği golden sonra bir top daha öyle bir top geldi. Fatma Gül'den seker gibi oldu. Hiç beklemedi. Ki 5-2 öndeyiz. Yani olsa olsa 5-3 olur. Bu maç 5-4'e gelse bile yani 10 dakika daha ver 5-5 olmaz. Öyle bir maç zaten. Ama Gültekin Hoca şansa bırakmadı. Hemen molasını aldı. Öyle de bir problem yok. Yani bilmiyorum, çok büyük bir problem var ama bu problemi hiçbirimiz çözemiyoruz.
Ya, ya bu şey de mesela Sevda da dahil bütün oyuncularımızda bir şey var. Önceki turnuvalara göre nazaran daha iyi durumda değiller. Biraz gerilemeler var. Ama Sevda'nın gerilemiş hali dahi turnuvaya hükmedebilecek bir durumdayken mesela Fatma Gül'le diğer oyuncularımız Sevda'nın bu gerilemiş halleri önceki böyle pik yaptıkları noktada değiller. Biraz daha kötü durumdalar fiziksel olarak da mental olarak da.
Hı hı.
Gerilemiş halleri maalesef bu noktaya kadar iş yaptı. Öyle ya da böyle iş yaptı. Ama bu noktadan sonra Brezilya maçı ve inşallah final olursa finalde Çin maçı, belki İsrail finale çıkacak. Onu da bilemeyeceğiz de. Yani finaldeki maç daha büyük hatalara gebe olabilir. Daha dikkatli olmak lazım. Böyle bir grup maçıyla bu eleme maçındaki hata da bir olmaz. Yarı finalde yaptığım bir kritik penaltı berabereyken maçın sonuna doğru grup maçındaki gibi cesur da oynayamazsın ya da daha sağlıklı da düşünemezsin. Telafisi olmayacak bir durum olacak. Daha farklı bir psikolojide kapılabilirsin. Bundan dolayı çok çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani böyle yavaş yavaş ağır ağır oynamamız gerekiyor. Bizim gol atmaktan yana bir sorunumuz olmayacaktır. Oynayacağımız yarı final maçında da sadece çok basit bireysel hatalar yapmadan ığıl ığıl derler ya, yavaş yavaş.
Ha, hatta yemin ederim tam kelimesini kullandın.
Aynen.
Ivıl ığıl. Abi apaçık ortada.
Aynen. Yani şöyle şunu bilmek lazım yani. Öncelikle kendimizi dev aynasında görmeyeceğiz artık. Yani bitti o. Yani bu turnuvanın hikayesi başka. Allah buradan belki şampiyonluk nasip edecek bize.
Abi ben söylüyorum, yine yayında da söylediler.
Bunun hikayesi evet.
Hala şampiyonluğun en büyük adayı kesinlikle biziz.
Hı.
Bak bu kadar sıkıntıya rağmen hala biziz.
Elbette, elbette. Ondan hiçbir yanı.
Ben zaten bu turnuva özelinde buradan şampiyon çıkma ihtimalimiz çok yüksek. Çünkü gitgide gitgide bu kadar sıkıntının yanlış işte bu kadar hatalı oyunların ortasında bir anda kendimizi yarı finale kadar attık değil mi? Çok rahat bir şekilde. Bir anda baksa başka takım yapsa bu kadar hatayı ya yarı final falan görebilir mi?
Hı?
Göremez. Biz o kadar büyük, iyi bir takımız zaten. Biz finale de çıkarız. Allah'ın izniyle. Şampiyon da oluruz. Çin'i de yeneriz. İsrail de gelsin. Onu da yeneriz. İsrail'i zaten kesin yeneriz de. Çünkü ben İsrail kadar aptal bir takım görmedim.
Yani İsrail'in gelmesi lazım.
Bu kadar yani net söylüyorum. Yani tarihte gördüğüm, kadın milli takımlar arasında gördüğüm, benim izlediğim dönem için en aptal takım. Ama ya bu işin sonrası açısından, geleceği hani bu işin devamı açısından iyi sinyaller vermediğimizi düşünüyorum.
Hı.
Ya bu olimpiyatta evet Öncelikli olarak burayı düşünmemiz lazım. Önce burayı bir kotaralım. Bu şampiyonluğu alalım. Ama hep bizim ülkemizde şey vardır ya. Ya önce bura. Sonrasını sonra düşünürüz. Sonrası sonra. Hep bunu diye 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 ötelediğimiz işte şey gibi düşün.
Kardeş biz bunu şeyde mi ötelemeyelim. Sadece turnuvanın bitim arkasına yapalım.
Yok yok, ben bizim için söylemiyorum kardeşim, şey için söylüyorum.
Hı hı.
Bu genel algı için söylüyorum. Bizim şu anki konuştuklarımız açısından değil.
Hı hı.
Biz konuşsak ne olacak? Sanki bir ben Nilüfer Belediyesi'nin sporcusuyum. Sen Nilüfer Belediyesi'nin bir sporcususun. Biz gideceğiz, topumuzu oynayacağız. Bizim müdahale edebileceğimiz bir alan zaten değil. Bizim etkimizin olduğu bir alan da değil. Haddimiz de değil. Mevzum o değil. Mevzu tamamıyla şey üzerinde anlatmaya çalışıyorum. 2016 yılında Sevda sanırım gol kralı. İnanılmaz bir oyuncu. Sonra 2017 yılından itibaren çok büyük bir değişim başladı. Zaten hani o değişimden
Hı hı.
iki tane oyuncu şu an kadroda, iki tanesi de orta oyuncu zaten. Reyhan ve Şeydanur. O değişim zamanından gelen oyuncular. Yavaş yavaş hani Sevda'nın da katkılarıyla, çünkü diyorum ya çok büyük bir oyuncu var ki takımında, onun da etkisiyle onunla antrenman yaparak çok daha ileri gidebilirsin. Yani kimlerle top oynarsan, iyi takımlarla top oynarsan iyi noktaya gidersin.
Hı hı.
Kötülerle oynarsan kötü noktada kalırsın. Yani kendini ilerletemezsin. Aradan 8 yıl geçmiş ki 2021 Tokyo sürecinde şey gibi duruyordu. Hani evet biz bu gelişimi sağlıyoruz. Hani evet Sevda'mız var. Sevda'mız inanılmaz iyi. Ama Reyhan'da büyük bir gelişim var. İşte Fatma Gül'ün 17 yaşındaki hali insana bambaşka bir oyun hayal ettiriyor. Ama 2021'den bu yana 3 yıl geçti. Ve 2022 Dünya Kupası'nda da harika oynuyorduk. Orada da mesela sıkıntılı bir maçtan çeyrek final maçı altın gole giden bir maç. Altın golde kazandık. Sonrasında işte bugün 6-3 zor yendiğimiz takımı 4 tane finalde 4 tane penaltı yani 8 tane penaltı yaptık diye hatırlıyorum.
Finalde 10 fark atıyorduk.
4'ünü yedik sanırım. 4'ünü kaçırdılar. Bu kadar penaltı yapmış olmamıza rağmen 10'a 4 mü bitmişti? 12'ye 4 mü? Yani teknik yeniyorduk rahatlıkla. Öyle söyleyeyim. Zaten grupta 11-2 bitmişti sanırım maçımız. Yani iki maçta da çok rahat almıştık aslında. Ama burada dediğin gibi çok zorlandığımızı görüyoruz.
Hı hı.
Evet, Güney Kore'de de biraz ilerleme var. Bir tık ilerleme olmuş. Ama bizim önümüzde durabilecek bir ilerleme değil. Bu düşüşün sebebi bir an önce bulunmalı. Yani yarınki maça bizim inanılmaz konsantre. Eksiğimiz neyse, tamam fiziksel bir eksiğimiz varsa zaten o yarını düzeltilebilecek bir durum değil. Ben tamamen diyorum ya.
Ama maç içerisinde o fiziksel eksiği tolere edebilirsin.
Ona göre bir taktik ortaya sahaya çıkarsın.
Ya savunma ya ve Brezilya izledik işte Çin mi, İsrail mi, Brezilya mı? Bu üçünün arasında en son yani en iyi üçten atan takım sıralasa Brezilya üçüncü olur değil mi? İkisiyle arasında açık ara fark olur. Yani savunma yaptığımız zaman bize gol atamayacak bir takım. Gördük ki ben burada ne kadar eleştirsem de işte Fatma Gül'ün şutunda bir düşüş var, şu var, bu da var desem de işte şut ritmini beğenmedim, rakibin hatasıyla oldu desem de ya gol zaten rakip bir hata yapacak bir gol olacak. O hataya zorlayan da sizsiniz yani. Bizim oyuncularımız rakibi hataya zorladığı için bir noktada bölgesel top attığın zaman o golü buluyorsun. Fatma Gül bir gol buluyor. Sevda'ya daha ihtiyaç yok. O kadar söyleyeyim. Fatma Gül bir tane gol atar. 0 yediğimiz zaman maç bizim. Brezilya 2-0 yenebiliyor Japonya'yı. 2-0 yenebiliyor. İşte Kanada'yı İsrail 6-1 yeniyor. Çin Fransa'yı 10-0 yeniyor. Baktığımızda bizim grup bütün karşı grubu full sürklese etmiş. Ama en çok gol yiyen takım biziz. Yani bizim yarın bunu yapmamamız lazım. Bir, dediğin gibi penaltı asla yapmayacağız. İki, full konsantrasyon savunma. Abi gol atıyoruz ya. Gol o ya da bu şekilde oyuncularımız bir şekilde atıyor ya. Şu savunmayı artık
Sen şeyde deriz ya bazen, hatta sen de söylersin bunu. Şut maç kurtarır, savunma turnuva kurtarır.
hani,
Turnuvayı kazandırır. O mantıkla oynamamız lazım.
ya Hilmi beni üzen şu oldu. Çin maçını izlerken 2021 Tokyo'da Avustralya maçında Sevda bazı toplar atmıştı maç içerisinde. Long ball'e düşmüştü. Onlar da bir kısmını kurtardı diye hatırlıyorum. Maç içerisinde şut deniyordu çeyrek final maçında.
Hı hı.
Farkı almıştı çünkü takım. Ve Sevda da şut denemeye başlamıştı. Yarı final maçına hazırlık gibisinden. Aynı maçı Çin bugün oynadı Fransa'ya karşı. Fransa'ya karşı bugün ya 6 ya 7 tane long ball yaptılar. Üst üste, hatta 3 tanesini üst üste yaptılar. Spiker işte Çin disiplinden koptu falan gibi bir yorum yaptı.
Yok hayır abi, Fransa buranın hiç hakkı, haddi yok yani, hakkını verecek bir takım da zaten değil.
Halbuki
Şu Kore'yle Fransa hiç karşılaştırılamaz.
yok yok yok, o değil, o mevzum şu.
Hı hı.
Yani bizim Avustralya'ya zamanında yaptığımızı hani o maçta çeyrek final maçında hani dedik ya güle oynaya Sevda long ball deniyordu.
Hı hı.
Bugün de Çin onu yaptı mesela baktığında ya o takım bizken bu turnuva özelinde Çin olmuş. Ki zaten Çin'i de yeniyorduk. O da garip bir mesele. 5-1 önde olduğumuz bir maçta zaten 7-5 penaltılarla şunlarla bunlarla verdik. Zaten anlatıyoruz ya biz penaltı yapmazsak Bize yakışmayan o tarzdaki golleri yemezsek, mesela bugünkü yediğimiz gol, Fatma Gül'ün ayağından yediğimiz gol, rakibin attığı şutların kalitesini sıralama yapsak 50 tane şut atsa attığı kaliteli şutlar arasında yani şut sıralamasında 30. 35. şuttur. O kadar vasat bir şuttu. Gol yiyoruz. Yani bir an içinde bir maç içerisinde bir an böyle bir dalıyoruz gibi Hilmi. Yani maçtan kopuyoruz gibi.
Evet. O sadece bu maçta da değil ya. Biz daldık, Çin maçını kaybettik. Daldık, az daha İsrail maçını kaybediyorduk. Sonradan uyandığımız bir maç var Brezilya. Onda berabere kaldık işte. Yoksa onda da yeniliyorduk. Daha dalmaya devam etseydik.
Ya Brezilya dediğin gibi adamların bize top, gol atabilecek gücü yoktu. 4 tane penaltı şansı verdik.
Yani
Üçünü attılar.
3 üçünü attılar.
Bir tanesi biri direkten döndü ve o direkten dönen gol olmuş olsaydı maç 4-2'ye geliyordu. Belki de kaybetmiştik o maçı. Ve bugün gruptan üçüncü çıkmıştık. Kanada maçı, Kore maçı kadar da kolay olmayacaktı. Çünkü Kanada'nın Kore'ye nazaran şutu daha iyi. Gerçekten daha iyi şutu var. Ha, onu da yenerdik, ayrı mesele de. Ya diyorum ya, bu turnuvada şampiyon da olursun. Mevzu o değil ama turnuvadaki gidişatımız gelecek açısından çok ümit vaat edici durmuyor.
Peki dostum, yarınki bu Brezilya mücadelesi için sence bugünkü Kore maçı, grup maçlarımız. Söyledik, tekrar tekrar ettik ama böyle 3 madde olarak söylemek istersen Brezilya maçında ne yapmalıyız ki ya kendimizi finale atalım?
Hı. Brezilya'nın hangi takımla kadroyla çıkacağı çok önemli bizim maça. Şimdi Brezilya Kanada maçına çıkarken Jessica Vitorino ile çıktı o maça. Çünkü Kanada'nın şutu bizim takımımızın şutunun belki dörtte biri güçte bir şut gücü olduğu için Jessica'nın savunmasının bu maça yeterli olacağını düşündü.
Hı hı.
Ve yeterli de oldu zaten. Sıfır gol gördüler kalelerinde. Şey diyorum, Kanada diyorum, Japonya'ya karşı pardon. Kalelerinde gol görmediler. Bunun bir de Jessica iki gol buldu maçta ve 2-0 maçı kazandılar. Ama bizim maçı hatırlarsan ki Daniela ile başladı.
Futbol maçı. Evet.
Savunma temelli bir takımla başladı. Sonrasında gole ihtiyaç duyduğu anda artık Jessica'yı oyuna sokmak zorunda kaldı. Jessica'yı oyuna sokup devam ettirdi. Şimdi burada hangisinin başlayacağı önemli. Eğer Daniela başlayacak olursa ve yarı final maçında sıfır top gelecek olursa Sevda'nın maç başlarında rakip daha topa alışmadan, şutlara alışmadan, işte yatmaya kalkmaya daha alışmadan sıfır toplarıyla, yerden şutlarıyla çok gol bulduğunu gördük. Bir önceki olimpiyatta da gördük. Burada da var.
Bu maçta da zaten ikinci topu muydu? Üçüncü topu mu gol oldu.
Evet.
Yine turnuvanın başında bir maç daha vardı. Hangi maçta hatırlamıyorum. Yine Brezilya maçında mıydı acaba? İlk Brezilya maçında.
İsrail maçında ilk topumuz gol olmuş sanki.
Dediğim grup maçından bir tanesinde de yine olmuştu.
İsrail'di sanki.
Bu sıfır top gelme ihtimalinin de yüksek olduğunu düşündüğümüzde yerden şutlarla başlayarak hem belki bir tane gol bulabiliriz. O bizi moral anlamında yukarı çıkartır.
Hı hı.
Sonrasında topun yumuşamasıyla da aynı Brezilya maçındaki orta oyuncunun zafiyeti olan, yanlış hatırlamıyorsam 4. bölgeydi. 4'ten 4'e atılan, 5'ten 4'e atılabilecek sekme toplardı. Ki Gültekin Hoca yani mola alıp taktiği vermişti. Belli ki verdi ve mola dönüşünde sanki gol bulmuştuk diye hatırlıyorum. 4 numaradan. Jessica oynarsa zaten bizim şut kalitemiz muhtemelen Jessica'yı geçecek.
Evet.
Daniela oynarsa da onların şut gücü çok düşeceği için bizim atacağımız bir ya da iki gol bizi zaten finale çıkartır. Çünkü onların bize gol bulma ihtimali yok.
Sabır, sabır, sabır. Hı hı. Evet dostum. Çok sağ olasın. Teşekkür ederiz Ebubekir cidden. Sadece bu turnuva için değil ya da bugünkü maç için değil. Söylediklerimiz, söylediklerin böyle uzun uzun üzerinde düşünülmesi gereken bir 3 olimpiyat inşallah 3. olimpiyat şampiyonluğumuz olacak bu.
İnşallah.
Bir 3 tane daha olimpiyat şampiyonluğu nasıl alabiliriz, nasıl alamayız, ne yapıp ne yapmamamız gerektiğini de bunlar turnuva sonrasında burada ufak ufak fragmanını verdik. Turnuva sonrasında daha detaylı bir şekilde sadece bunu sen benden daha ziyade bu işe daha çok emek vermiş, buraları daha iyi bilen insanlarla da tartışıp konuşmak lazım bence. Bunu da turnuva sonrasında inşallah böyle bir güzel bir içerik çıkartabiliriz.
Yani ben kendi şahsi görüşlerimi söyledim. Dediğin gibi belki daha iyi bilenlerle, buralara emek verenlerle tartışılsa başka bir şeyler de çıkabilir de bu bizler yönetici değiliz.
Hı hı.
Ben sadece işte şahsi görüşlerimi söyledim. Buraları değiştirecek kişiler de bizler değiliz. Yönetenler, antrenörlerimiz, kadın milli takım sporcularımız ve milli takıma namzet olan sporcularımız. Biz sadece görüşlerimizi söylüyoruz. Hani gördüklerimizi, anladıklarımızı anlatmaya çalışıyoruz ama bunun aslında pratik açısından hiçbir önemi yok. Tamamen iş yönetenlerde, teknik ekibimizde ve oyuncularda.
Evet.
Bu durum aslında bundan ibaret.
Aynen. Durum bundan ibaret. Çok sağ olasın Ebubekir dostum. Güzel bir yayınımız oldu. Brezilya karşısında milli takımımıza başarılar dileyerek Golbol Cast'in bu bölümünün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
No, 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 Rock. No, no, just flick it, just flick it, just flick it.